Değerli basın mensupları, kıymetli Eskişehirliler. 8 Eylül 2025 Pazartesi günü yeni eğitim ve öğretim yılı başlıyor. Eskişehir'de çocuğu okula başlayacak ailelerin en büyük gündemi çocuklarını tam gün eğitim yapan okullara kaydettirmek. Ancak bugün ne yazık ki bir eğitim tartışması değil, bir adeta soygun düzeniyle karşı karşıyayız. Bakın, açıkça ifade ediyorum. Biz özel okullardan bahsetmiyoruz. Devlet okullarında ailelerden bağış adı altında 5 bin, 10 bin, 20 bin lira isteniyor. Hatta merkezdeki prestijli okullarda bu rakamın 80 bin liraya kadar çıktığını duyuyoruz. Bunun adı bağış değil, resmen kayıt parasıdır. Veliler kayıt yaptırabilmek için okul aile birlikleri üzerinden para vermek zorunda bırakılıyor. Devletin üstlenmesi gereken kırtasiye, temizlik, bakım onarım, güvenlik ve hatta fotokopi kağıdının bile parasını velilerden talep ediyorlar. Hatta okul bahçelerinin otoparka dönüştüğünü hepimiz biliyoruz. Yani eğitim değil, rant düzenini kurulmuş durumda. Buradan açıkça soruyorum. Anayasanın 42. maddesi ne diyor? İlköğretim kız ve erkek bütün vatandaşlar için zorunludur ve devlet okullarında parasızdır. Daha ne desin? Anayasa çok açık. Eğitim parasızdır. Ama gelin görün ki uygulamada velilerden zorla para alınmakta. Bu düzen hem hukuka hem vicdana aykırıdır. Biz Anahtar Parti olarak çok net bir söz veriyoruz. Eğitim %100 ücretsiz olacaktır. Çocuklarımızın okula gitmesi bir yük değil, en doğal hakları olacak. Veliler cebinden tek kuruş harcamadan çocuğunu okula gönderecek. Çünkü biz biliyoruz ki eğitim ticaret değildir. Çocukların eğitim hakkı parayla satılamaz. Bu yükü ailelerin sırtından kaldırmak için çalışıyoruz. Çocuklarımızın geleceği birkaç okul müdürünün, birkaç yönetici çevresindeki yönetici çevresinin keyfine bırakılamaz. Biz iktidar olduğumuzda bu çarpık düzen sona erecek, her öğrenci eşit, her aile rahat olacaktır. Velilerimize sesleniyoruz. Bu talan düzenine boyun eğmeyin. Biz Anahtar Parti olarak buradayız. Yanınızdayız. Eğitim hakkı mücadelemizdir. Çocuklarımızın yarınlarını birlikte savunacağız. Teşekkür ederiz.